Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Hatta günaydınlar. Ee, bugün böyle bir video çekme kararı aldım YouTube'a. Her şey sıfırdan Gold Premium serisi. Heyecanlıyım şu an, nasıl konuşacağımı da bilmiyorum açıkçası. Mastodon'la başlıyorum. İtemlerimi göstereyim size. S-, e, kasmaya başlamıştım, videoları çekmedik. Ama şimdi itibariyle videoları çekmeye başlıyorum. Ee, burada yedi, e, shell'imiz var. yedi diyorum. Görev shell'lerimiz var. Rollerimiz var. İ B var bir tane. Adam geldi bu arada. Ondan sonra bir tane daha İ B'miz var. Bunları farmla aldık. İşte Mastodon'a başladık. Kasmaya başladım. E, bu videonun ilk başlangıcı bu. Çok dediğim gibi heyecanlıyım. Garip oldu. Ara ara kayıt alacağım. E, bugün bütün gün farm atacağım. E, yarın editleyip YouTube'a atmayı düşünüyorum direkt. Hayırlısı bakalım. Çarım seksen bir level. Dediğim gibi İ B'leri de sıfırdan aldım ama kayıt almadım. Yani sıfırdan kastım. L M E'yi, T S kasarak falan. Şimdilik bu kadar. Ben yine yayına girerim. Ay yayına diyorum. Kayda girerim. Sürekli. Ee, bu arada sabah sabah çekiyorum. Saat daha yedi buçuk ilk video. Şimdi Mastodon'dan kovulduk. Hmm, S G'ye gideceğim. Ya da troll'e mi gitsek? Bir S G'ye gidelim. Bir orada duralım birazcık bakalım. Ben hatta oraya geçince bir ilk T S aldığım zaman video açacağım. Sonrasında ara ara açarım işte. Yavaş yavaş öğreniyorum. Acemiliğime verin. Bir de sabah sabah uyku sersemiyim. Bir anda böyle gece aklıma geldi, dedim YouTube artık video çekeyim diye. Böyle başladı bakalım bu hikaye. Hayırlısı. Evet, ben S G'den vazgeçtim. Trollü buldum. Troll döneyim dedim birazcık. Hatta ilk üç beş mob keselim beraber. S G'ye sonra bütün gün zaten boş olacağım. Bütün gün video çekeceğim için S G'ye de dururuz. Ya da belki burada şey yaparız. iki saatte bu kadar attı falan mı yapsak acaba? Böyle bir şey de yapabilirim. Sabah sabah. Bakalım ilk alabileceğiz mi beraber? Şu beş slottan. Bakalım bakalım. Böyle güzel bir içerikler yapacağıma inanıyorum. İlerleyeceğimizi de düşünüyorum. Uyku sersemiyim, suratım falan kayık, idare edin. Hadi bakalım ben T S M S alayım. Hatta ilk yarım saat durayım. Ondan sonra şey yapayım. Hmm, kayda gireyim kaç tane aldık diye.
Evet, J R'ye tıkladık. Daha beş dakika oldu şeye gideli. <clears throat> Trole. Ne attığını göstereyim. beş dakikada dört tane attı. Aa, Esnant'a tıkladım yanlışlıkla. dört tane attı. Bakalım. Çok iyi ya, beş dakikada dört tane atması çok garip geldi bana zaten de. Şimdi şu şeyleri satalım. Hmm, trole gideceğim. Orada iki slot boş. Şu an dönmeye çalışacağım. Zaten J R almayacak. Bir bakalım iki saat farmlayalım mı orada ne kasacağız. Ben ara ara kayda girerim zaten. Şu kayda girerim lafını da unutmam lazım. Sürekli ağzıma takılacak bu. Görüşürüz. Mastodon büllüklerini de sattım. altı M üç yüz K'mız oldu bu arada. Bakalım bugün T S kaç tane kasalım? Ee, altmış tane kendimize şey verelim. Kota verelim. altmış tane T S kasalım. Etkinliklere girelim. J R'ye girerse yine bir kayıt alırım. Girdik diye. Oradan iki tane gem bile alsam kârdır. Ee, şimdi zaten çara bir de ha, Gold Premium aldığımız için Trina da var. Ee, Trina'yı satmadım daha. Onu da satarız yarın öbür gün. Ya da bugün fark etmiyor. Şey sekiz çitin dizmeye çalışacağız. O güzel olacak, keyifli olacak. Keyifli bir bölüm olacak. Ve Gold Premium'da neler yapılacak bir ayda bakalım. Ee, baktık istediğimiz gibi olmuyor. D C Premium çekeriz ya da Switch çekeriz. Çarı seksen üç yaparız. Ondan sonra keyfimize bakarız. Ama Troll slotu şaşırttı beni. beş dakikada dört tane T S atması garip. D C Premium'la atmıyor o kadar. Bazen de kesiliyor, hiç atmıyor. Öyle ona da bir çözüm. Yani şans işte ya. Mesela geçen gün Hobgoblin'deydim işte, kaydı almadığım zaman yarım saatte Gold Premium'la dört tane bu sattı. Yani D C Premium'la çok fark yok gibi geliyor bana. O yüzden bir Gold Premium denemek istedim. <clears throat> Yoksa D C Premium alıp ben de güzel bir seri yapabilirdim ama bu da güzel bir seri olacak bence. Ben öyle düşünüyorum, öyle inanıyorum. İlk videomu atacağım, amatör gibi olacak ama kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor onu bile bilmiyorum daha. Onları öğreneceğim. Bakalım ilk video <clears throat> şey gelirse, güzel gelirse, yani izlenirse, çok az bir şey de olsa, yüz kişiyle izlese ikinci videoyu direkt çekeceğim. Her gün değil de iki günde bir video atacağım. Geliştireceğiz kendimizi. Çok da güzel olacak. Bir tane T S alayım. Heyecanlıyım dediğim gibi hala. Nasıl, ne yapacağım falan bilmiyorum ya. İlk bir T S alalım beraber, sonra kapatayım. Umarım sizler de iyisinizdir. Böyle güzel bir bölüme başladık bakalım. Hayırlısı ya. Dur bir tane T S alayım, aya kapatayım. Sonra iki saat açmayacağım. Bu kastımı gösteririm sonra. Lan at. Atmadı. Şansımızı atmadı. Bu sefer atacak ama şimdi.
Video on dakika olur. Herhalde on dakika yaparız ilk. Ya da beş dakika mı altı dakika mı? Bunları hiç kesmeden atacağım. Direkt hepsini bir yan yana koyacağım. Geçiş meçiş de yapmayacağım. Direkt böyle atacağım bakalım. Umarım beğeneceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğeneceksiniz diyorum. <laughs> Ve, ve yani bunu da sabahın köründe uyanır uyanmaz altı buçukta başladım işte çekmeye. Yok, altı buçuk mu? Yedi buçukta başladım. Yok, yedi buçuk şimdi. Altı buçukta başladım. Dur ya ben kaydı durdurayım. Atmıyor böyle. Dur son şunu da deneyeyim. Beşliği de deneyeyim. Bir tane atsın da kapatayım. Bir açıklamalarını yazacağım. Knight Online mi yazacağım? Ne yazacağım? Onları da bilmiyorum. Onları da öğreneyim. Bakalım. Allah atmıyor. Allah Allah. A- atmadı. Bundan at hadi. Atmıyor. Ben hatta biraz sonra girerim ya. Şimdi yayını kapatacağım, atacak. Heh, şurayı görüyorsunuz. Daha yeni attı. Bakalım. Hadi bir tane daha atsın da. Şuradan bir tane daha atsın. O kadar kestim atmadı ya. Yani D C Premium'da çok fark var galiba ama bakalım. Daha Drakilere gireceğiz, J R'ye gireceğiz. O yüzden videoyu çok uzun tutmayayım. İlk videomuz. Bakalım. Şimdi tek slota düştük. Bir warrior arkadaş geldi. Ee, bakalım. Şu ana kadar kaç tane kastık? on dört tane kastık. Ee, dün de kasmıştık. Dün o da bankada duruyor. elli tane mi ne kasmıştım dün. Bugün bakalım, e, gösteririm hatta bankaya gittiğim zaman, R P R geldiği zaman bir kere geldi, iki kere geldi, özür dilerim. Ondan sonra bankayı gösteririm, kaç tane var ne var gösteririm. Dün şeye girdim, J R'ye girdim. İki tane şey aldık. Ee, neydi o? Taş. Blue Gem aldık. Blue Gem, Black Gem aldık. Başka ne aldık? Başka bir şey yok. Bir de eskiden kalma şey buldum. M P R, e, Sword Breaker'ları buldum şeyde. Bankada. Onları da satarız. Ekler miyiz eklemez miyiz size bırakırım onu. Dün ama elli tane küsür T S kastık. Dün değil evvelsi günde yüz yirmi tane kastım ama kaç saat oynadım. Yok, yüz otuz iki taneydi, özür dilerim. İşte bir tane arkadaş da donate attı. Twitch'te de y-, yayınım var. Orada da yirmi M küsür verdi. eBay'i almıştık. Twitch'te yapıyorum. Zaten bugün de yaparım. Hem kayıt alırken hem Twitch'ten de. Gösteririm bankayı. Onları ekliyorum. Ee, Dediğim gibi videosunu çekmedim ama artık video çekeceğim için zaten elimle, emeğimle kastım yani. Hiçbir şey yok. Ee, farklı bir şey yok yani. Öyle parayla eBay M B almadım. Bunları kendi elimle kastım. on dört tane var burada. Dediğim gibi kırdırmak şeyler vardı. Daha demin onları bankaya bıraktım. dört tane vardı galiba.
Öyle yani, ben şimdi bir bayağı bir burada takılayım. Ondan sonra zaten bugün bayağı bir video çekeriz herhalde ya. yirmi dakika falan sürecek. Ben on dakika dedim de daha fazla sürecek. Hiç öyle ekstra edit yapmayacağım. Direkt arka arkaya koyacağım. Çünkü edit programını bile kullanmayı bilmiyorum. Onu da öğrenmiş olurum. Yaparken maden yaparız en kötü. Maden golden mattoklarımız var burada eskiden kalan. Bankada da var beş tane altı tane. Öyle dur, şu bir tane drop atmıyor ki. Atsa şu an uyuz oldum ya. Abi kamerayı kapatıyorum, aç, atıyor. Kamerayı açmıyorum. Aç, atmıyor. Konuşamadım da. Neyse ben sonra girerim. Biraz trollde takılalım. Saat kaç? sekiz. O sekizi geçmiş. on on bire kadar takılayım. Sonra S G'ye geçeriz. Orada çöp drop'u kasarız. Para gelsin. Dediğim gibi ilk işimiz şey almak. Çitin sekizlere başlayacağız. Yavaş yavaş her şey. Ya da elimize çitin baba alalım isterseniz. Böyle bir şeyler yaparız. Size soracağım onu. İlk videoda. Hep böyle bütün yorumları okuyacağım bu arada. Bütün her şeyi okuyacağım. Ee, bakalım nasıl bir tepki alacağız. Laf yapan illa olacak böyle sıfırdan serisi mi olur diye de. Yan şeyim yok ki. Yan boşlukta karakterim olmadığı için bu çarla yapıyorum. Ve yan karakterlerime Drake Mraki de girmeyeceğim. Sadece bununla gireceğim. Artık şansımıza ne gelirse. Oh, geldi sonunda. Ya elimden geldiğince size güzel videolar çekeceğim. Bu video çok amatör olacak biliyorum ama bundan sonra genellikle sohbet ağırlıklı olacak zaten. Hani sohbet, muhabbet. Ee, çünkü Twitch'te de yayın açacağım artık. Ee, böyle her gün belirli saatlerde elimizden geleni yapacağız. Yani günde on saat oynayacağız, öyle söyleyeyim. Herkese iyi günler tekrardan. Ben sonra kayda gireceğim. Ee, evet şimdi R P R'm geliyor. Son slotu keseceğim. Bu troll ağırlıklı bir <laughs> farm oldu. Şimdi ka-, bankayı da göstereyim. Hatta göstereyim. Bir tane daha keseyim. Şöyle elimle, ha, şöyle yapalım. Ha, ton atamıyorum. Ton atayım. Şöyle yapalım. Şimdi gideyim bir R P R'mizi yapalım. Şimdi banka on yedi tane oldu bu arada. Kaç saat, yani kaç dakika oldu bilmiyorum. Ha, bankam şu şekilde. Bir arkadaş donate verdi bunları. Bu dün şeyden çıktı. E, Goblin'den çıktı. elli üç tane dün kasmışım. Burada önceden kalan bunlar var. Onları kullanmam. Mattom açıktım zaten. Bir Black Gem'le bir Blue Gem dün şeyden aldım. Ne deniyor ona işte. Ee, J R'den aldım. bin altı yüz tane pot aldım dün bir tane arkadaştan. Hmm, o kadar. Trina'yı daha satmadım. Trina'yı satıp bir çitin alabiliriz ama şimdi acelesi yok. Yavaş yavaş nakit kasalım. Bankayı göstereyim. Şu şeyler burada. Bunlar çok eskiden kalanlar. Bunları ellemeyeceğim zaten. O yan çarların. Şimdi saat on ikiye kadar bakalım trollde kaç tane kasacağız. Bugünkü limitimizi yüz yapalım. yüz yapalım. Videoyu bitirelim. Troll ve S G'de takılalım. Böyle çok giriyorum ama bir dahaki, e, videolarda böyle hikaye tarzında ilerlemeye çalışacağım. Ha, dur pot alayım. Pot almayı unuttum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bakalım hayırlısı. Daha video kapağı yapmayı bilmiyorum. Kapak nasıl yapılacak onu da bilmiyorum. Bakacağım, YouTube'da öğreneceğim. Hadi bakalım. Hatta şeye kadar, e, B D V'ye kadar buradayım. Bir, bir ara markete giderim. Bir alışveriş yaparım. Gelirim, sigara migara bir şeyler alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, bir, bir saat sonra görüşürüz. Evet, bir arkadaşımız şimdi geldi kaseye, dedim yayın, ay, video çekiyorum dedim YouTube'a. Müsaade eder misin dedim. <laughs> Şey diyor, video çekmeseydim bırakmazdım diyor. <laughs> Neyse sağ olsun, Niki de burada. Sağ olsun kendisi. O da görür kendini. Biz devam edelim abi. Yandı mı Bof? Yanmadı. Yok abi hala on yedi ya. Kaç dakika oldu ya? Gold Premium'la çok eziyet çekeceğiz gibi geliyor. Ama d-, dün değil evvelsi gün ne güzel kastım ya. Dün de güzel kastım. Acaba şimdi aceleye mi getiriyorum, ondan mı öyle? Dur bakalım. Biz devam edelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. yirmi altı oldu. Hatta şurada iki tane üst üste düştü, görüyorsunuz. Zor atıyor ama, ıı, ben anlamadım. Bugün droplarda bir sıkıntı var. Bugün kotayı biz elli mi yapsak acaba, yetmiş beş mi yapsak? İlk videoyu atalım. yetmiş beş yapalım ya da dayanalım. E, akşama da videoyu atmış olurum herhalde. Ondan sonra satmayacağım. Pazar, pazara koymayacağım yani. Şey yaparız. Ee, bir dahaki video için şey yaparız. Ben, yani şu video yüz kişi falan izlese, hani bakalım olacak mı olmayacak mı, gidip on kişi izlerse olmayacaktır. <laughs> Ona göre ikinci bölümü daha uzun, daha böyle farklı farklı şeylerle yaparız. Bir günü bütün videoya yayarız. Bugün yarım günümüzü yayalım. Bence öyle yapalım. Ne dersiniz? Sizden yorum bekliyorum illaki. Yani yorum yapın. Ne yapabileceğimizi yapın. Çünkü ilk defa böyle bir şeye giriyorum ben de. Yani, e, yardımlarınızı bekliyorum yorumlarda. Ya da Çağatay, benim adım Çağatay zaten, orada da gözükecek. E, Çağatay işte şöyle yap daha iyi olur, böyle yap daha iyi olur dersiniz. Beni şey yaparsınız, onore edersiniz. Bak gene geldi. Tamamdır, öyle yapalım. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ben bir saat sonra falan yayını açarım. Kay-, kaydı.
Evet arkadaşlar, e, şimdi otuz tanemiz oldu. Şimdi ben bırakacağım, biraz yoruldum. E, sonra S G'ye geçerim. Çünkü burada nakit para gelmiyor. Bize nakit para da lazım pot için falan filan için. Aha, öldürdü zaten. Tamam, ben de burada bitiriyorum. Biraz da dinleneyim. Ondan sonra S G'de görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, uyudum, uyandım, dinlendim birazcık. Şimdi S G'ye geldik. Biliyorsunuz otuz tane vardı. Hala otuz tane var. E, şimdi kasabileceğim kadar kasayım. E, burada biraz takılalım. Farmımızı atalım. Sonra şey yapalım. Videoyu editleyip YouTube'a koyayım. Bakayım izleneceğiz mi, izlenmeyecek mi? E, İkinci videoyu atarız. E, İkinci video için başlarız. Bir deneyelim bakalım. Bugün ikinci video için de kayıt alırım. Öyle yapalım. Allah, öleceğiz lan. Ben daldım gidiyorum, öleceğiz vallahi. Öyle yani arkadaşlar. Bakalım i-, izlenecek mi? İzlenecek mi? Yo-, güzel yorum gelecek mi? Vallahi yüz kişi izlese bile ikinci videoyu çekeceğim. Değişiklik olacak. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hatta ben videoyu burada bitireyim. otuz T S ile bitirmiş olalım. elli yüz tane dü-, düşünüyordum ama ikinci videoya bırakalım onu. İkinci videoda yüze kadar çıkalım. Onu da bugün çekeriz. Yarın atarız. Muhabbet sohbet ederiz. Ee, sohbet eşliğinde öyle bir şey yaparız işte. Tamamdır.